Selamlar herkese. Bugün sizlere çok çeşitli yerlerde kullanabileceğiniz bir motif çeşidi göstereceğim. Bardak altlı olarak kullanabiliriz. Etrafını böyle bir sıra kareye çevirip motif olarak kullanabiliriz. Büyütüp nihal olarak kullanabiliriz. Çok çeşitli yerlerde kullanabileceğimiz bir motif örneğiyle geldim. Hazırsak hemen başlayalım. Orta kalınlıkta bir ipim var. Ona uygun da 3,5 milimlik bir tığım var. Siz de ipinize uygun şekilde tığınızı seçip benimle birlikte örebilirsiniz. Sihirli halka ile başlıyoruz. İpimi aldım, çevirdim. Tuttum baş parmağımla tığımı içinden geçiriyorum. İpi çektim. Bir tane zincir çekerek halkamı sabitledim. Biraz küçültelim, büyük oldu. Daha sonra bunu üzerine 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Doladım ipimi, halkamın içine battım, çektim. İkili trabzan yapıyorum. İlk harekette 2 ilmeği, sonraki harekette 2 ilmeği ördüm. Doladım, halkanın içine battım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tığımdaki 3 ilmekten önce ikisini, sonra da kalan ikisini örüyorum. Şimdi bu zinciri saymadan içine 20 tane ikili trabzanla yapıyoruz. Halkamız için dolduruyoruz. Doladım, battım. 1, 2. Doladım, battım. 1, 2. Doladım, battım. 1, 2. 20 taneyi doldurdum. Bu en başta bıraktığım sihirli halkanın ipini iyice çekiyorum ve bu halkamı kapatıyorum. Şu sağ elimle çekeyim. Evet, halkamı kapattım. Daha sonra bu en başta çektiğim 3 zincirin üçüncüsüne batıyorum. Ve buradan ipi çektim. Bu ilmeğimin içinden geçirdim. İlmek kaydırma yaparak bu ilk sıramı bitirmiş oldum. Hemen 3 zincirle üst sırama geçiyorum. Doladım. Aynı yere tekrar battım. Bu sefer ikili değil de üçlü trabzan yapıyorum. İlkinde bir ilmeği örüyorum. İkincisinde 2 ilmeği örüyorum. Üçüncüde kalan 2 ilmeği birden çekiyorum. Daha sonra 1, 2 tane zincir çektim. Doluyorum. Şurada sıradaki ilmeğime battım. Buraya da yine üçlü trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden sonrakine geçiyorum. Buraya da bir üçlü trabzan.
Bu sefer 2 zincir çekiyorum. Sonraki ilmeğime batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Sonrakine zincir çekmeden geçiyorum. Buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu sefer 2 zincir çekiyorum. Yani aslında her ilmeğe batıyoruz ama bazılarında iki tane zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz, bir çekmiyoruz. Bir çekiyoruz, bir çekmiyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sonuncu trabzanımı yaptım. Burada hemen 2 zincir çekiyorum. Başlangıçta çektiğim 3 zincirin tepesine batıyorum. Kaydırdım. Sonra da boşluğa devam edeceğim için boşluğa da battım. Kaydırdım. Böylelikle bu sıramı bitirmiş oldum. Hemen 3 zincirle üste çıktık. Bu sefer yine doluyorum. Boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Boşluğa zincirimizin yanına bir tane üçlü trabzan yaptık. Arasına 2 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Yine aynı boşluğa 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Boşluğumda ikili 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan olmuş oldu. Şimdi zincir çekmeden sonraki boşluğuma geçeceğim. Doladım. Sonraki boşluğuma geldim. Buraya da yine 1, 2, 3, 1, 2, hop kaçırdım pardon. 1, 2, 3, 2 tane üçlü trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa batıp 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yani her boşluğumuza 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden doluyorum. Sonraki boşluğuma geldim. Yine üçlü trabzan, üçlü trabzan, 2 zincir, battım tekrar aynı boşluğa, üçlü trabzan, üçlü trabzan. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, bu sıramızı da hallettik. Hemen yine en başta çektiğim 3 zincirin tepesine battım, ilmeğimi kaydırdım. Daha sonra yine boşluğuma geldim. Buraya da ilmeğimi kaydırdım. Örme işlemini boşluktan başlayarak gerçekleştireceğiz. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Doluyorum, batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane. Doladım, battım. İkinci. Doladım. 3 Doladım, battım. 4, doladım, battım. 5. İlk başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. 6 tane üçlü trabzanımız olmuş oldu. Daha sonra bu etrafındaki çiçek görüntüsünü vermek için yaprak yaprak şu zincir çekmeden geçiş yaptığımız kısımlar var ya, burası değil de şunlar zincirli kısımlar. Bir de şu aralarda zincir çekmeden geçiş yaptığımız yerler var. Ona batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Şu ovalliği vermek için. Daha sonra doluyorum tığıma ipimi. Zincir boşluğuma geldim. Buraya 6 tane üçlü trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. Hemen 2, 3, 4, 5, 6. Geldim. Şu sıradaki zincirsiz boşluğuma battım. Sık iğnemi yaptım. Tığıma doladım ipimi. Sonraki zincirli boşluğuma geldim. Buraya tekrar 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu kuralı devam ettirerek sıramızı tamamlıyoruz. Artık son sıradayız. Son sıramın da sonuna geldim. Buradaki son yaprağımı tamamladım. Şuradaki son sık iğne boşluğuma battım. Sık iğnemi yaptım. Burada da yine çıktığımız 3 zincirin tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ki ipim kaçmasın. Şöyle uzatayım. Gördüğünüz gibi güzel böyle 11 yaprak oldu herhalde. 3, 6, 9, 11, evet. Böyle bir çiçek gibi motifimiz hazır. Yapan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Söylediğim gibi böyle bardak altlı olarak kullanılabilir. Çerçeve yapılıp kare şekline döndürülüp motif olarak kullanılabilir. Bu şekilde yuvarlak yine çiçek görünümünü birleştirilip bir şeyler yapılabilir. Çok yerde değerlendirebileceğimiz çok şık, tatlı bir motif örneği yaptık. Sorularınız olursa yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.